Herkese arkadaşlar, bir videoda hoş geldiniz. Bugün İce Scream United isimli bir oyun oynayacağız. Bu oyun Ice Scream ile aynı, İce Scream dördün aynısı fakat onun online versiyonu. Eğer normal iyi karakterlerden iyi karakter olarak oynarsak amacımız dondurmacının arabasını tamir edip fabrikadan kaçmak. Dondurmacı olarak oynayanların amacı ise zaten çocukları yakalamak, biliyorsunuz. Oyuncular aranıyor. üç kişi geldi. beş kişi bulunması gerek. J, Charlie, Liz, Mike, Rod, aynen beş. E ne olacak bulunmaz? Ay, a dondurmacı oldu. üç kişi oynayacağız. Charlie, Liz ve Rod var. Şu an tek Türk benim buradaki kişiler. Evet. Ben bu ikisini yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bir de A F K kalıyorlarmış. Böyle gezelim etrafa bir bakalım. Bazen durduk yere internet problemi yapıyor kendi kendine. Bu ne? O yüzden böyle kasabiliyor. Dondurmaları şarjladık. üç tane dondurma aldık. Ha burada bu borudan sadece ben girebilirim. Garaja gidiyor. Ha garaja geldik. Ha burada etrafta ipuçları da var. Kontrol odası yukarıda diyor mesela. Ha, dur, ne oldu lan? Ha bu ne ya? Yavaşlatıyor bu. İmkanı yok.
Oh, my plan is going perfectly.
Abi iki canları varmış. Ya bir de zaman veriyor yani kaçmaları için. E, alkışlıyor dondurmacı, iki saat hareket edemiyoruz. Oğlum çok kolaymış.
Oh, my plan is going perfectly.
Ben mi çok iyi oynuyorum yoksa bunlar oynamayı mı bilmiyor? Ayakkabılar kaldı. Liz dondurmaya dönüştü. Azmain gitti. Player kaldı. Player yirmi. Ama benden kaçıyor. Oyun dondu. Lan oyun dondu. Ya mecbur ben... Ne oldu lan?
Arkadaşlar ben çıkıp tekrardan geliyorum. Oyun error. Evet arkadaşlar, oyuna tekrardan girdim. Az önce hata verdi. Oyun dondu. Zaten ekranda da çıktı serverlar çöktü diye. İnşallah önceki şansını yakalarız. Ama direkt daha süre başlar başlamaz bütün kişiler bulundu. Bir kişi çıktı. Lütfen bir kişi. Aa, bir kişi daha yok. Bir kişi son dakikada çıkmazsa tamam oynayacağız. Aynen. Arkadaşlar yine dondurmacı oldu. Birader son dakikada kim çıktı lan? Son dakikada birisi çıkmış. Oyun niye başlamıyor ya? İlk oynadık gitti, ikinci oynadık şimdi de açılmıyor. Ben tekrardan geleceğim. Bugün bu oyunu oynayacağız lan. Arkadaşlar tekrardan girdim oyuna. Bu sefer Charlie olarak oynuyorum. İş, yani arabayla kaçmaya çalışacağım. Başka kaçış yok zaten. Benzin, buton, tekerlek bir de araba anahtarı lazım. Ben benzini aramaya gidiyorum buradan hiç. Benzin, benzin nerede ben? Aa, buldum. Şimdi bunu arabaya doldurmaya gideceğiz. Burada ya, oyun kasma ya. Şuradan aynen sadece dondurmacı girebiliyor biz. Tamam araç. Kenarda kimin elinde ne olduğu yazıyor. Player'da anahtar varmış. J'de de mavi anahtar. Aa, altın silah aldı. İce Scream üçte alamadığımız silah. Garaj bu tarafta diyor. Zaten biliyoruz oyunu. Bu arada süre de sayıyor işte. yedi dakikamız kaldı. Garaj burayı göster. Hiç İce Scream dört, beş ve altı oynamayanlar bu oyuna girerse diye böyle ipucular koymuş. Benzini dolduralım.
Evet, ilk parçayı yaptım. Şimdi buton bulacağız. Onun için de kart almamız gerekiyor. Ben yine bir aşağı kata ineyim kısım. Silah parçası İce Scream beşte vardı. Onu belki burada İngiliz anahtarı var. Ben şu an butonu almaya çalışacağım. Butonda kilitli dolaplarda keycardla onları açacağız. Dur, bu kapının ardından elektrikli silah var mı burada? Burada ilk bölümdeki silah var. Paintball silah. Dördüncü bölümde normalde halı bulmak için keycardla dolapları açıyorduk. Bu oyunda buton bulmak için. Aa, kart burada. Bunu mini rod'dan alıyorduk ama burada şey direkt bir yere sak. Buradaki dolaplara bakıyorum. Boş. Boş. Başka dolaplara da bakacağım. Burada bu İce Scream sekiz değil. İce Scream sekizin online versiyonu değil. Bu direkt Ice Scream'in İce Scream ile ilgili farklı bir oyun. Ama burada dondurma da koy. Bir tane dondurma eksik. Ha, burada da şey veriyor, anahtarı veriyor. Normal oyunda şey veriyordu. Şeker veriyordu. Buraya bak. Burada da yok. Ozan depoda. Evet, butonu bulduk. Kontrol odasının butonu diyor. Kontrol odasına gidiyorum. Kontrol. Buraya da böyle bir yol yapmıştı. Buraya bir tane vent koymuşlar. Havalandırma yani. Garajın kapısını aktif hale getirdik ama arabayla kaçınca kapat. Şimdi İngiliz anahtarını alacağız. Kısa yoldan geç. Neredeyse bitireceğiz. Bu İngiliz anahtarıyla motosikletin tekerleğini alacağız. Bunu arabaya takacağız. Bir de puan veriyor.
Tekrardan garaja gidelim. Nike de orada. Player. Player Z de burada. Marios diye birisi dondurmacı olmuş. Hangi teki? Sadece anahtar kaldı. Bir tane dondurma şeklinde çöpler vardı. Bazı çöplerin içinde içine bakabiliyoruz. O çöplerin birinde sarı dondurma var, onu yerleştirmeyiz. Sarı, sarı dondurma. Bakın bunların için bunlardan birinde sarı dondurma var. Tek atabiliyor. Çıkmadı. Buraya bir bak. Ha, buldum. Araba anahtarını da almaya gidiyoruz. Bitireceğiz. Düğme içinde bekliyoruz. Düğmeye tıklamak için. A- araba anahtarını aldık. Artık gidebiliriz. Garaj. Süre bitmeden yetişebilirim. Eğer yetişene kadar süre bitirse, biterse deliririm. Ne yapıyorsun kanki? Gel kanki. A F K mı kaldı? A F K değil. Ne oluyor birader ya? Artık zamanı geldi. Garaj kapısı aktifleşti. Benzin tamam. Tekerlek de aldı. Anahtar bizde. Kaç. Kaçmak için hazır. Ve araba ile dondurmacının fabrikasından kaçtık. Ama hayal dünyasında. Birinci olmuşum.
Canınız ile.
beş yüz puanla birinci olmuşum. Player yüz puanla ikinci olmuş. Player Z elli puanla üçüncü olmuş. Marius da sıfır puanla dördüncü olmuş. on tane bulmaca tamamlamış. Şimdi dondurmacı olarak oynayacağım. Tabi dondurmacı olursun. Arkadaşlar dondurmacı olamadım. Çıkıp yeniden oyuna girdim. Çıkıp yeniden girdim. Hayatımda ilk defa bir online oyunda oyun sırasında çıkabildiğimizi gördüm. Bir de dostluk maçı da kurabiliyorsun. Dostluk maçında şey yapabiliyorsun mesela. Arkadaşlarınızla beraber oynayabiliyorsun. Yine dondurmacı olamadım ya. Bu nasıl şanstır lan? Bir de şurada kasıyor ya, o sinir oluyor. Yine çıkıp yeniden gireceğiz. Arkadaşlar sonunda dondurmacı olabildim. Bir de şimdi oyun açılmıyor ya. Benim niye dondurmacı olarak kazanmam izin vermiyorsunuz diyecektim. Oyun baş. Bunların kafesi. Şimdi ben bunları yakalamaya çalışacağım. Hepsinin iki canı var. Garajı. Aa, dur dondurmam yok daha. Bir de dondurma bulmam. Bazen A F K kişi de olabiliyor. Mesela bak. İki tane, üç kişi A F K bak. Üç kişi. Sonra A F K'lıktan çıkarlar şimdi kaçmaya bir yavaşlatalım.
Buraya ben giremiyorum. Dondurmacı girebiliyordu normalde buraya. Tek tek dizilin bakayım.
Soon there will be no one left.
Tam J'in bir canı gitti. J'yi oynayan kişinin ismi Sebastian.
Oh, my plan is going perfectly.
Sebastian'ı öldürdü. Charlie. Charlie. Charlie'nin ismi de Min Mimmi'ymiş. Bazen tam isabet edemiyorum.
Soon there will be no one left. <laughs>
Yine dondurma ama. Mike de orada kankilerinin önünü izliyor. Oh my god ikidir. Ama bak birisi A F K'lıktan çıktı. Ya hayır. Nerede lan? Sen kimsin lan A F K taklidi yap. O da artık tıklamaya başladı. Ben kaybedeceğim lan.
Come here, you.
Ya. Vurdu bana. Arkadaşlar bu bölümlük burada kapatalım. Telefon çaldığı için şey oldu. Server error verdi. Bir sonraki videomda biraz daha oynayacağız oyunu. Hoşça kalın.